Merhabalar dostlar. Arkadaşlar on yedi Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Karanlık Oda'da on sekizde girip on sekiz sıfır beş arkadaşlar. Bakın bu yaklaşık beş dakikalık zaman diliminde e, hisselerin girerken ve çıkarken takas eşleşmelerini hiç kimse göremediği için buraya karanlık oda denilir arkadaşlar. Ve burada <clears throat> neler olmuş? Baktığımız zaman Oyayo arkadaşlar girdiği fiyatla karanlık odadan çıktığı fiyat arasında yüzde üçe yakın bir artış sergilemiş gözüküyor. Prizma yüzde iki virgül otuz iki. Şunlar arkadaşlar resmen biraz uçmuş diyebileceğimiz, yukarı doğru hızlı bir şekilde gitmiş diyebileceğimiz hisseler. Arkasından Ensari, Paseo, Yaprak, Fonet, Galata Wind, Karel, Emkel şeklinde sıralanıyor. Şimdi aşağı doğru videoyu e, sıralamayı aşağı doğru çekeceğim. Bakarsanız videoyu durdurup. Arkasından arkadaşlar Karanlık Oda'da en çok kaybeden Mazhar Holding olarak karşımıza çıkıyor. Eksi iki virgül yirmi yedi. Arkasından İ H Petun, Global Menkul Değerler, Almat, Kiler Holding, İhlas Gayrimenkul diye arkadaşlar devam ediyor. Şöyle yavaş yavaş aşağı indirim arkadaşlar. Siz de şuradan yavaş yavaş bakarsınız. Sizi ilgilendiren hisseler varsa bunlar da en azından elinizin altında bulunsun arkadaşlar. En azından içiniz rahat eder. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.